Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Bugün yine sizlerle değişik bir şamandıra yapacağız. Yemleme şamandırası. Hem şamandıra olarak kullanacağız bu takımımızı hem de içerisine koyacağımız yemlerle yemleme şamandırası yapacağız sevgili arkadaşlar. Bunun için şöyle bir pilot kalem olabilir. Rengi o kadar da önemli değil sevgili arkadaşlar. Bunu farklı farklı pilot kalemlerden yapılabilir. Böyle bir şey olabilir. Daha küçük gramajlı yapmak için şöyle pilot kalemler olabilir. Çocukların bitmiş, tükenmiş pilot kalemlerini değerlendirmeye çalışacağız sevgili arkadaşlar. Bir tane pilot kalem, bir tane şöyle bir delikli kurşun lazım bize. Tabii ki şöyle bir ince tel. Evet sevgili arkadaşlar, ilk önce şeyimizi açıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bunun içini kurşunumuza göre koyduk. Şimdi kurşunumuzu bu şekilde getireceğiz içine. Şimdi sevgili arkadaşlar, şöyle ince tarafından Bu şekilde ayarlıyorum. Bunun için silikon kullanacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi bunu üst tarafta kullanacağız sevgili arkadaşlar. Onun için Evet, bunu da yapıştırdık sevgili arkadaşlar. Şamandıramız hazır. Şimdi bunu ne demiştik başta? Hem şamandıra hem yemleme aparatı olarak kullandıracağız. Yani yemlemeli şamandıra yapacağız. Bunun içerisine sevgili arkadaşlar bu boru kurdu diyorum. Kurtlar var, kurtçuklar var. Kurtçukları doldurarak yapacağımız deliklerden yavaş yavaş dökülerek bulunduğu ortamı yemleme işine yarıyor. Aynı yemi de kullanarak balıkları yakalamaya çalışacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi bunun çeşitli bölümlerine delik açacağız sevgili arkadaşlar.
Tabii boş olduğu için sevgili arkadaşlar yavaş yavaş deliyoruz. Herhangi bir şey olmaması açısından. Şimdi bu tarafından hep aynı yerinden açmıyoruz sevgili. Evet sevgili arkadaşlar, şamandıramız hazır. Bunu iyice içeriye gömdük. Buradan yemleri dolduracağız. Şamandıra olarak kullanırken yavaş yavaş şu deliklerden de yemler akmaya, iğnenin bulunduğu ortamı yemlemeye başlayacak. Şimdi şu bölümlerine biraz rahat görünmesi açısından siyah boya süreceğiz.
Evet arkadaşlar, kurusun, buna bir kat daha atacağız. Evet sevgili arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bizlere destek vermeyi unutmayın diyoruz. Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere.